Şu an Dalyan, Alexandria Trives'tayız. Gördüğünüz gibi antik bir kent, tarihi kalıntılarla dolu. Bir de saray olduğu düşünülüyormuş burada ama sarayı bulamadım. Yerini de bilmiyorum. Çok güzel. Geçen sene de gelmiştim ben buraya. O zaman arabayla gelmiştik yalnız. Gördüğünüz gibi burada eski bir şehir, antik bir şehir varmış. Burada da bir taşlı yol var. Gördüğünüz gibi karşısı Ege Denizi. Sağ çaprazımız ağaçların arkasında kalan yerde Bozcaada var. Gözükmüyor. Buradan eski Odunluk iskelesine gidip oradan Geyikli'ye geçeceğiz.